Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bana sıkça sorduğunuz sorulardan da bir tanesi çiçeklerimde böceklenme, sineklenme var, ne yapabilirim diye. Şimdi ben şöyle birkaç tane çiçeğimi önüme aldım. Benim çiçeklerimde sineklenme olmuyor çok şükür. Ama bununla ilgili tabii ki de çok yorumlar alıyorum, duyuyorum. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle sineklenme var ise çiçeklerinizi balkona çıkarıp havalandırmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi sineklere çözüm kül arkadaşlar. Bakın bu çok etkili. Kül hem toprağın güçlü olmasını sağlıyor. Böyle normalde sinek olmasa da toprağa kül verebiliyoruz vitamin olsun diye. Duymuşsunuzdur mutlaka. Ya da sinekler için bu şekilde külleri saksının etrafına koyabilirsiniz. Bu gerçekten sinekleri kovuyor arkadaşlar. Bu kül soba külü olabilir. Sigara külü olabilir. Sigara külü, sigara sağlığa zararlı, tabii ki de içmiyoruz. Asla içmiyoruz. Sigaranın sağlığa zarar olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama külünü bir şekilde temin edebilirseniz çiçeklerde sineklere karşı çok etkili oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Soba külü de olur. Dediğim gibi bu kül de olur. Ama sigara sağlığa zararlı. Asla içmeyiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki çok bıktıysanız sineklerden, böceklerden. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. Sizleri yorumlara bekliyorum.